Herkese merhaba. Türk Halk müziği sanatçısı Şakir Öner Günhan hayatını kaybetti. Bodrum'da yaşamını sürdüren ünlü sanatçı Şakir Öner Günhan, kalın bağırsak kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Günhan, Türk Halk müziğinin önemli isimlerinden biriydi ve yasaklı türkü olan Bodrum Hakimi'ni seslendirmişti. Cenazesi on dört Nisan Pazar günü Bodrum'da defnedilecek. Durak Medya'da yer alan habere göre Türk Halk Müziği'nin önemli isimlerinden Şakir Öner Günhan yakalandığı kalın bağırsak kanseri nedeniyle uzun süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düştü. yetmişli ve seksenli yıllarda sayısız plak ve albüme imza atan ünlü sanatçının cenazesi öğle namazına mütakiben on dört Nisan Pazar günü Bodrum Bitez Gülsevim Rüştü Kaynak Camisi'nden kaldırılacak. Günhan'ın geçmiş dönemde seslendirdiği Bodrum Hakimi türküsü yasaklanmıştı. O dönemde yasak ile ilgili olarak Günhan, bu türkünün çok hazin bir öyküsü var. Maalesef T R T'nin garip kuralları vardı. Neymiş efendim? Hakime Hanım kendini astığı için söylenmesi yasakmış demişti. Kadir İnanır ve Türkan Şoray'ın başrolünü paylaştığı Bodrum Hakimi filminde de yer almıştı.